Transfer konusu Galatasaray'da biliyorsun ki yani sezon devam ederken de sürekli konuşulan bir şey. Sezon bitince de sürekli konuşulan bir şey. Hatta zaman zaman e, yani mesela transfer sezonu bitiyor. Bitmesine rağmen Galatasaray'da ya şu mevkiyi de dolduramadık. İşte geçen sezon orta saha konusu bunun en büyük örneği. Sacha Boey satıldıktan sonra sağ bek konusu bunun en büyük örneğiydi ve Galatasaray'ın hala orada bir eksiği var ve bugün de aslında konuşacağımız ana konulardan bir tanesi, belki de ana konu sağ bek olacak ki Galatasaray'ın sağ bekte ciddi mesafe kat ettiği oyuncular vardı. Ee, yani takımlarının bonservis taleplerinin yüksek olan oyuncular vardı ve e, bu miktarları biraz Galatasaray e, aşağı çekmeye çalışıyordu biliyorsun ki. E, tabii farklı oyunculara da Galatasaray bu noktada gidiyor. Yani bir oyuncuya gidip geçtiğimiz sezonlardaki hatayı yapmıyor. Bir oyuncuya gidip takılı kalma konusunda Galatasaray'ın yani geçtiğimiz yıllarda bazı hataları olmuştu. Bu sezon Galatasaray onu yapmayıp birden fazla e, oyuncuya giderek en uygununu, maliyet açısından en uygununu, e, oyun olarak en uygununu, belki Okan Hoca'nın oyununa en uygun ismi bulmaya çalışıyor. E, bu noktada tabii e, özellikle Euro iki bin yirmi dörtte biraz yavaşlatmış olsa da transferi Galatasaray e, yani tüm hızıyla transfer çalışmalarını sürdürüyor diyebilirim.
O zaman ana başlığımızda olduğu gibi sağ bekten ben ilk başlamak istiyorum. Sağ bekte biliyorsun ki Wan Bissaka, United'daki oyuncu Wan Bissaka'nın ismi geçmişti. E, Lorenz Assignon'un ismi geçmişti. E, bunlar şu anlık e, bir kenarda duruyor. Rennes'de oynayan yine Guela Doue ismi var. E, sen ne düşünüyorsun oyuncu hakkında? Sağ bek, e, fil dişi sahilli bir oyuncu. Sence Galatasaray'a katkısı ne olur gelirse?
Eyüp, özellikle Galatasaray ya Sacha Boey transferinden sonra e, bu tarz transferleri yapmaya çalışıyor, yapmaya başladı. Aslında Derrick Köhn de buna benzer bir transferdi. E, onun dışında farklı mevkilerde de bu tarz buna benzer transfer e, tarzlarına Galatasaray gidiyor. E, Doue de gerçekten e, hani bu tarz bir transfer. Tabii Rennes'de oynaması da işte Fransa Ligi'ne Galatasaray'ın o yakınlığı, çünkü Galatasaray Fransa Ligi'nden önemli oyuncular da transfer etti. Tutanlar oldu, tutmayanlar oldu. Mesela çoğu kişi hatırlamaz ama Galatasaray Lionel Carol'i transfer etmişti, hatırlarsın, sol bek. Sonrasında yıllarca Kayserispor'da oynadı. Ee, o da mesela bu tip bir transferdi ama o tutmadı. Başarısız oldu. Aslında başarısız da diyemeyiz. Yani çok cüzi bir miktara transfer olmuştu. Sonrasında ayrıldı takımdan. Hani bu tarz denemeleri Galatasaray artık daha fazla yapacaktır. Ee, Doue ismi de e, hani özellik olarak baktığımızda şimdi ekrana da bazı tabii verilerini de getirmek istiyorum. Özellikle mesela bu sezon e, ne yapmış, neler yapmış oyuncu. Şöyle de bakarsak yani Assignon'la e, kıyaslanan bir isim kendisi aslında ilk etapta. Assignon'un biz hep burada konuşurken E, yani hücum yönünün kuvvetli olduğunu, savunma yönünün çok da aslında iyi olmadığını, yani eksik tarafının oyuncunun savunma olduğunu e, her zaman konuşuyorduk. E, Doue aslında savunma yönü biraz daha Assignon'a göre dengeli bir oyuncu. Hatta biraz demeyeyim, baya baya savunma yönü kuvvetli bir isim. Ha, bu noktada biraz Sacha Boey'la benzerlikler gösterebilir. Yani Assignon mu Doue mi Sacha Boey'a daha çok benziyor dersiniz. Bence Assignon değil, Doue daha çok benziyor diyebilirim. E, bu noktada oyuncunun bence en çok dikkat çeken e, özellik, özelliklerinden bir tanesi bir seksen yedi boyunda. Yani bir seksen yedi boyunda bir sağ bek ve stoper oynamışlığı da var kariyerinde. Onu da hemen şöyle ekrana da getirelim. Yani az, evet, dört maçta stoper, düzeltiyorum, altı maçta stoper oynadı. üç maçta da hatta ön libero pozisyonunda oynadığını görüyorum. Yani bu noktada e, Doue hani Okan Hoca'nın o istediği bek tiplemesine biraz daha uyuyor bence Assignon'a göre. Çünkü Okan Hoca geçtiğimiz sezondan bu yana hani, e, ideal beklerini şöyle yapmaya çalışıyordu. İşte sol bek Angelino, sağ bek Sacha Boey. İşte Angelino daha hücum beki, bir kanat e, oyuncusu gibi oynuyor aslında. Sacha Boey da biraz daha dengeli, işte savunması da kuvvetli, temposu yüksek bir oyuncu. Hani biraz işte bir taraf daha dengeli, bir taraf daha hücumcu gibi. Şimdi e, Doue'ye baktığımda ve Derrick Köhn'e baktığımda işte Köhn daha işin o e, ofansif yanını yapacak, işin daha yaratıcılık e, yönünü yapacak ve hücuma katkı sağlayacak oyuncuyken e, Doue biraz daha e, dengeleyici oyuncu olacak. Belki zaman zaman orada üçüncü stoper olarak görev yapacak. İşte zaman zaman e, stoperin kademesine girecek, Torreira'nın kademesine girecek. Torreira'yı e, bir anlamda rahatlatacak. Önünde oynayan oyuncuyu rahat ettirecek bir oyuncu gibi gözüküyor. Yani denge anlamında baktığımızda Assignon'a göre ben daha dengeli olduğunu düşünüyorum ve hani şöyle de bir durum var. Şimdi Wan-Bissaka'yı da biliyorsun çok uzun zaman konuştuk. Galatasaray o konuda da henüz e, geri adım atmış, yani masadan kalkmış değil. Ama orada da biraz tabii maliyetler yüksek. Yani Galatasaray orada biraz maliyet düşürmeye çalışıyor. E, United tarafı da hani çok e, o seviyelere inmiyor. Bir de tabii Wan-Bissaka yani hem Doue'ye göre hem Assignon'a göre daha isimli bir oyuncu, daha e, pahalı bir oyuncu, maaş olarak da öyle. E, biraz yani sağ bek için de sanki biraz maliyetli gibi geliyor bana. Galatasaray o maliyetlere çıkmaktansa orta sahaya daha e, belki fiyatı yükseltebilir diye düşünüyorum. E, Doue yani Fildişi e, kariyerine de baktığımızda iki maçı var. Ya çok genç bir isim zaten, iki bin iki doğumlu, henüz yirmi bir yaşında. İki maçı var. E, ilk maçına yirmi üç Mart iki bin yirmi dörtte çıktığını görebiliyoruz. Yani Fildişi'nde de böyle sürekli oynayabilecek bir isim ki Fildişi'nin efsane sağ beki Emmanuel Eboue'yi de buradan tekrar hatırlatalım ama dün yanlış hatırlamıyorsam bir paylaşım yapıldı. Eboué böyle Galatasaray'la alakalı sanki olumsuz bir şey söylemiş. Hani doğruluğunu çok bilmiyorum ama o da eğer söylediyse biraz ayıp etmiş diyebilirim Galatasaray için. Sözü sana bırakacağım. Böyle son verileri de şöyle ekrana getirmek istiyorum. iki bin yirmi beşte sözleşmesi bitiyor. Bir yıl sözleşmesi var oyuncunun. E bu da tabii transfer konusunda Galatasaray'ı öne çıkarıyor diyebilirim. Vermediğimiz bir şey var mı diye bakıyorum.
Şöyle ısı haritasını ekrana getirip sözü sana bırakayım. Sen oyuncu hakkında hani bilmiyorum düşüncelerin nedir? Uygunluk açısından ismi geçen diğer oyunculara kıyasla uygunluğunu nasıl görüyorsun? Bunu da sana sormuş olayım.
Murat, şimdi e, öncelikle yani tabii ki en önemli şey maliyet. Yani Türk kulüpleri için en önemli şey maliyet ve bence gelebilirse Wan Bissaka her zaman benim yani beğendiğim de bir oyuncuydu. United'da, İngiltere'de mesela United tutarım. E, maalesef ki United'da tuttuğum için de orayı da e, iyi bir takip ediyorum. Wan Bissaka gelirse ligimiz için ve Galatasaray için çok iyi bir transfer olur diye düşünüyorum. Gelebilirse maliyet, yani en önemli şey maliyet çünkü. E, Van, ondan sonra Lorenz Assignon. E, biraz ben e, Doue'yi şeye benzettim. Yani Fenerbahçe'deki Oosterwolde. Yani boyu uzun, size'lı bir futbolcu. E, acaba dedim gelirse, yani şimdi Oosterwolde sol bekte oynuyordu. Bir anda işte İsmail Kartal'la birlikte stoperde bir performans gösterdi. İyi bir performans gösterdi. Sonra şimdi Fenerbahçe taraftarlarına sorduğumuzda ise sol bekten ziyade onu stoper olarak düşünüyorlar. Doue de böyle bir isim. E, çok yönlü bir oyuncu. Yani sağ bekte oynayabilir. E, stoperde de onu düşünebilir. E, ama dediğim gibi ben e, biraz daha Wan Bissaka'yı zorlamanın e, ligimizin kalitesi açısından, e, Galatasaray'ın kalitesi açısından, çünkü Bankalar Birliği Anlaşması'ndan da çıkacağı e, benziyor. Florya arazisinde de e, bir gelir elde edecek ve Zaniolo gitti gidecek iddiaları var. E, bir gelir gelecek sonuçta. Şampiyonlar Ligi'ne bir maç kalmış. Öyle düşünebilirsin. Şampiyonlar Ligi'ne bir maç sonra katılacaksın. Oradan da en az yirmi beş otuz milyon euro gelecek ve bence iyi bir Şampiyonlar Ligi için iyi bir kadro kurulabilir diye düşünüyorum.